Attığın her adımı bana haber vereceksin.
Karının yaptıklarından da haberin vardır herhalde. İlk başta onu uyarman gerekmez miydi?
İlk Veli abinin odasına baktım.
Tamam kızım, anladım.
Ayşe ablanın odasını da gördüm.
Param yok dedim ya şimdi.
İki bilezik de mi veremeyeceksin yani?
Bundan sonra benim düşmanımsın. Melih ve Hançer ne zamandır beraberler?
Aysu, ben çok büyük bir günah işledim.
İftira atmışsın ama olmaz, çok günah.
Yeni bölümde de Hançer ve Cihan arasında çatışmalar devam eder. Cihan Beyza tarafından kötülüklere maruz kalıyor ama Hançer'e yanlış davranıyor. Vakıf işini de Hançer'in bacaramadığını düşünerek kapatmayı düşünüyordu. Hançer tabii ki de buna şaşırıyor. Engin'e söyler. Engin de Cihan'dan neden böyle karar aldığını sorduğunda Cihan Hançer'i beceriksiz olduğunu söyler. Neyse ki Cihan Beyza'nın kötülükler peşinde olduğunu ve vakıf işine de karıştırdığını anlar ve Beyza'ya en büyük düşmanım sensin der. Zaten önceki bölümde de bebek ağlıyordu. Beyza da telefonda konuşuyordu. Yanında liste vardı. Cihan da odaya geldi ama o kağıtlara dikkatini çekmedi mi? Acaba öte yanda ise Yonca ve Derya para için tartışmaya gittiler. Mukadder de arazileri satmaya çalıştığını duyan Cihan Mukadder'den sebebini sorar ama Mukadder gerçekleri anlatmayacak ve bu sefer de gerçekler ortaya çıkmayacak ama Derya ve Yonca da para alamaz Mukadder'den. Öte yanda ise yalanlara yine bir kişi katılmış oldu. Maalesef ki Fadime'den Melih ve Hançer'e ne zaman ilişki başladıklarını soran Cihan Fadime'nin iftirasına uğradı. Yani Fadime çok büyük yalan ve büyük yanlış yaptı. Şimdi vicdan yapıyor ama çok geç.